BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Yine kazançlı bir video ile karşınızdayım. Dilerseniz videomuza geçiş yapalım. BITGET yeni kullanıcılarına özel bitmek tükenmek bilmeyen yeni etkinlikler yapmaya devam ediyor. Gördüğünüz üzere bu da yeni kullanıcılara özel bir etkinlik. Görevleri tamamlayarak 500 USDT pozisyon kuponu kazanabilirsiniz. Etkinlik dün başladı ve 19'una kadar devam edecek. Gördüğünüz üzere etkinliğe katılan kullanıcılar burada gözüküyor. Yapmanız gereken borsaya kayıt olduktan sonra etkinliğe kayıt butonuna, yani şuraya tıklamanız. Buraya tıkladıktan sonra kayıt başarılı diyecek yukarıda gördüğünüz üzere. Birinci görev net yatırıma 200 USDT pozisyon kuponu. Etkinliğe katıldıktan sonra eğer 100 USDT üzerinde net yatırma işlemi yaparsanız ve en az 2 gün boyunca bu miktarı tutarsanız toplamda 200 USDT'lik pozisyon kuponu kazanacaksınız. Net yatırma nedir arkadaşlar? Kampanya süresince yatırdığınız USDT tutarından herhangi bir USDT tutarı çıkarsa, diyelim ki 100 USDT yatırdınız ve onu hemen geri çektiniz. Sizin net yatırma tutarınız sıfırdır dostlar. O yüzden kampanya boyunca tutmaya önem gösterin. İkinci kısım bakın burada 300 USDT'lik pozisyon kuponu. Vadeli işlem hacminiz 500 USDT ve üzerinde olursa toplamda 300 USDT'lik de buradan pozisyon kuponu kazanabilirsiniz. Kazanan sayısı da burada belirtilen üzere ilk 500 arkadaşlar. USDT pozisyon kuponu izole marjin modunda USDT-M BTC USDT paritesinde 20x kaldıracak kadar vadeli işlemlerde kullanılabilir. USDT pozisyon kuponu vadeli işlemlerle ilgili işlem ücretlerini, kayıpları ve fonlama ücretlerini karşılamak için kullanılabilir. Bir pozisyon kuponundan elde edilen getiri kullanıcının vadeli işlem hesabına aktarılır. USDT pozisyon kuponunun da ne özelliği olduğunu şurada gördünüz. Tam bilgi sahibi olmak istiyorum diyorsanız da bakın burada BITGET vadeli pozisyon kuponları kullanma rehberi var. Buraya tıklayabilirsiniz. Etkinliğin şartları ve koşulları da burada mevcut dostlar. Etkinlik de bu kadar. Eğer sorularınız olursa bana sorabilirsiniz. Zaten bu görevleri yaptıktan sonra ödülüm dediğiniz kısımda ödülleriniz belirecek. Buraya tıklamanız ve ödüllerinizi görmeniz için yeterli olacaktır. Bakın burada ilk olarak yatır demeniz ve yatır yönlendirmesi ile sizleri zaten recharge kısmına, yani yatırım kısmına gönderecek. BEP20 ağından USDT gönderimi yapabilirsiniz. 20-30 cent anca gidiyor. Şöyle şurayı seçin ve gönderiminizi isterseniz gerçekleştirebilirsiniz. Diğer göreve geçelim. İkinci görevde vadeli işlem hacminizin 500 USDT ve üzerinde olmasıydı. İşlem yap kısmına tıklıyoruz. Spot'taki bakiyenizi aktarmak için de alttaki transfer kısmından transfer gerçekleştirebilirsiniz. Bakın burada hepsine tıklıyorum ve onayla diyorum. Bunu yaptıktan sonra param vadeli kısmına geçiş yaptı. Başarılı transfer dedi.
Bundan sonra yapmanız gereken kaldıraç açmak ve hacminiz biliyorsunuz minimum USDT olmak zorunda. Burayı fullleyelim mesela. Diyelim ki long aç. Hemen şöyle long aç dedik. Şöyle şurayı da onaylayın. Diyelim ki 50 dolar attınız, 10x ile işlem açarsanız, hatta 25 dolarla 10x işlem açarsanız ve kapatırsanız sağlam olsun, işlem ücretlerini de göz ardı etmeyin. 11x ile açın, kapayın, 500 dolarlık işlem hacmi yapmış olursunuz. Bakın ben de pozisyon burada gözüküyor. Hemen şöyle kapat diyorum. Kapat dedikten sonra sizlere limit emirlemi, market emirlemi kapatmanız gerektiğini soruyor. Ben kapat dedim limit emirle. Emirim tamamlandıktan sonra bakın şurada açık emirler kısmına düşüyor. Ve bunu yaptıktan sonra zaten istenilen fiyata geldiğinde bakın gördüğünüz üzere işlemim kapandı. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki kazançlı videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.